Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki muskaları bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem evinizin üzerine yapılmış olan muskaların kalkması, bozulması ve her şeyin yoluna girmesi için yapılan bir işlemdir. Burada nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yazdıktan sonra ben size ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıp evinize kimin ne yaptığını, muskaların nereden geldiğini, olumsuzluğun nereden geldiğini konuşarak anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarsanız herkese yardımcı oluyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evde temizlik yapıyorsanız ya da buna benzer şeylerle sorunlar yaşıyorsanız bunların ortadan kalkması için yaptığımız bu işlem çok etkili oluyor. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisi telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunun 20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırsanız sizlere ücretsiz yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun, problem neyse hepsini görüp ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz.